Deniz kaleye gönderdi, mükemmel gol. Savunmada bir hata, kafa ve gol!
Euro iki bin yirmi elemeleri öncesinde A Milli Takım Teknik Direktörü Mircea Lucescu ile yollar ayrılmış ve göreve Şenol Güneş getirilmişti. Takıma ilgi azalmış, milli maçlar izlenmez, takip edilmez olmuştu.
Zaten o yüzden milli takımın seçilen kadrosu oynanan ilk maçta o hemen tekrar o kimya, iyi anlaşma gerçekleştirildi. Taraftarlar artık milli takımımızın maçı olsun da izleyelim moduna girdi. Lucescu döneminde bir ara milli maç var. Neredeyse böyle maç var mı yok mu? O hava yoktu. Şenol Hoca hemen ilk maçta o havayı yakaladı ve böyle grup elemelerinde devam eden bir başarı oldu.
Futbol kamuoyu potansiyelli bir jenerasyona sahip olduğumuz konusunda hemfikirdi. Tek ihtiyaç moral ve birliktelikti. Şenol Güneş yönetiminde amaç yeniden tüm Türkiye'yi heyecanlandıracak bir takım kurulmasıydı.
Bir milli takım teknik direktörü. Tipik. Yani şu anda milli takım teknik direktörü arıyor olsa milli takımımız ve Şenol Hoca ben futbolu bıraktım gideceğim Trabzon'da kafa dinleyeceğim demiş olsa Şenol Güneş gibi birini bulmamız lazım derdim.
İlk hedefse Euro iki bin yirmiye katılmaktı. Elemelerde Türkiye, Fransa, İzlanda, Arnavutluk, Andorra ve Moldova ile H grubunda mücadele etti. Milli takım ilk iki maçında rakipleri Arnavutluğu iki sıfır, Moldova'yı da dört sıfırla geçerek turnuvaya kayıpsız başladı. Skorlardan öte yeni kurulan takımın enerjisi tüm ülkeyi sarmıştı. Türkiye gruptaki üçüncü maçında iki bin on sekiz Dünya Kupası şampiyonu Fransa'yı ağırlıyordu. Yıldızlarla dolu kadrosuyla Fransa milli takımı yalnızca eleme grubunun değil Euro iki bin yirminin de favorilerinden biri olarak gösteriliyordu. Konya'da oynanan maçta otuzuncu dakikada Kaan Ayhan'la öne geçen Türkiye on dakika sonra da Cengiz Ünder'in şutuyla iki sıfırlık skoru yakaladı.
Hasan Ali olsam kariyerimde hemen C D'sini isteyeceğim maç o maç olur. Bak ben dünyanın en iyisini durdurdum diyerek <laughs> çocuklarıma seyrettiririm. Öyle başlamak lazım.
Dünya Kupası olmuş bir takıma karşı oynuyorsunuz. Dünya Kupası'ndaki oyuncuların sezon başı hazırlıkları artı size bakış açıları e, biraz küçümser tarzdaydı. Ben yani televizyondan seyrettim onu. Ama bizim oyuncular gerçekten orada özgüven tavan yaptı. O sonuçtan sonra o özgüven tavan yaptı diyebilirim. Zaten o özgüvenle yolumuza devam ettik.
Sezonun sonlarıydı. Oyuncular, Fransız oyuncular özellikle çok sayıda maç oynayıp üst seviye oyuncular bunlar ve Konya'ya gelmek, yolculuk da onları biraz yormuş gibiydi. E, yüzlerinden anlarsın oyuncuların. E, onlar istemeyerek geldiler ve biz onları cezalandırdık.
Millilerimiz bu sonuçla birlikte tarihinde ilk kez horozları yeniyor ve grubunda liderliğe ulaşıyordu.
iki bin on sekiz Dünya Kupası şampiyonu. Kadrosu inanılmaz. Bir oyuncusu iki yüz üç yüz milyon euro değerinde. Tabii ki korkmadık, saygı duyuyorsun. Favori de net Fransa diyorsun grupta. Ama işte bizde de genç oyuncular, sahanın içinde birbirleriyle iyi anlaşan, mücadele eden, sahanın dışında da ne bireysel ne takım anlamda hiçbir problemi olmayan bir grup, bir jenerasyon. Çok gençler ama Avrupa'da oynuyorlar. Tecrübeliler. İkisini çok iyi birleştirmişler. Bireysel olarak kendilerine iyi bakıyorlar. Hani bugün ne diyoruz? Diyetisyeni var, uyku koçu var, özel kondisyoneri var, masörü var. Böyle de yaşıyorlar. Burayı da alıp ama ne yaptılar biliyor musun? Sadece bu profesyonellik değil. İşte o bizim dönemimizde olan o amatör ruh, milli forma aşkı hissetmeyi de yansıttıkları için o Fransa'yı Konya stadında dar ettiler yani. Düşün iki sıfır Fransa neredeyse pozisyona giremedi.
Fransa galibiyetiyle rakiplerine gözdağı veren Türkiye'nin bir sonraki maçı deplasmanda İzlanda ileydi. Maçtan geriye ise futbol değil İzlandalıların yaptığı ayıplar kaldı. Yaşanan gerginliklerin ardından konsantrasyon sorunu yaşayan milli takım İzlanda'ya iki bir mağlup oldu. Grupta tek yenilgisi olan Türkiye, Andorra, Moldova ve Arnavutluk üçlemesinden de zaman zaman zorlansa da kayıpsız çıktı. Sırada Fransa deplasmanı vardı. Maç hem rövanş hem de grup liderliği için kritikti. Fransa yetmiş altıncı dakikada Giroud ile öne geçti.
beş dakika sonra Kaan Ayhan'ın golüyle eşitliği yakalayan Türkiye, finaller için önemli bir virajı minimum kayıpla atlattı.
Çünkü insanlar şunu diyebilirdi. Dünya şampiyonu Fransa ile oynadın, on maç oynasan bir kere kazanırsın, işte bir kere iki sıfır kazandın diyebilirlerdi, demişlerdir. Çünkü dünya şampiyonu bir takımdı. Ama deplasmanda ilk maçın şans olmadığını, sadece o gün iyi oynanılmadığını gösterdik.
Fransa'da oynuyorsun. Performansı yakalamış bir Fransa milli takımı oyuncu olarak, takım olarak. Onun üzerine orada e, berabere kalıyorsun ve iyi oyunla. Bak, oyun olarak hükmediyorsun. Yani sonucu alırsın. Yani iyi oynamazsın, son dakikada atarsın, sonucu alırsın. Ama bu iyi oyunla, üstün oyunla alıyorsun ki Fransa'da, Fransa'da e, Fransa'ya karşı üstün oyunla maçı beraberliğe getirmek ve galibiyeti kaçırmak, her takım yapamaz bunu.
Ama o maçtaki beraberlik söylediğin gibi bence galibiyet kadar değerli. Sadece futbol olarak bakmadık biz o maça. Hani attığımız golden sonraki sevinçlerimiz, maç sonu sevinçlerimiz, oradaki gurbetçilerimizin ruh hali falan derken e, bizi ya futbolda var ama kulüp bazında da görüyorsun. Futbol dışı etkenlerden takımı konsantre etmek diye bir gerçek var.
Şimdi sırada İzlanda vardı. Bir puan Türkiye'yi Euro iki bin yirmiye götürmek için yeterliydi ve öyle de oldu. sıfır sıfır biten maçta Merih Demiral'ın son dakikalarda çizgiden çıkardığı topla hem istediğimizi alıyor hem de İzlanda'nın final macerasına son veriyorduk. Gruptaki son maçında Andorra'yı iki sıfırla geçen Türkiye, Fransa ile birlikte gruptan çıkarak finallere adını yazdırdı. Elemelerde Cenk Tosun beş gol iki asiste imza atarak skora en çok katkı veren oyuncumuz oldu.
Önümüzdeki turnuvada biz çok arayacağız Cenk Tosun'u. Çok arayacağız. Yani skor olarak arayacağız. İstediğin oyuncuyu al onun yerine. Sol kenarda da, ikinci santrafor olarak da Allah korusun bir şey olursa Burak Yılmaz'ın yerine de Cenk Tosun gibi bir profile sahip değiliz.
Ayrıca Mert, Çağlar, Merih ve Kaan'la çok kuvvetli bir savunma hattına sahip olan A Milliler kalesinde yalnızca üç gol görerek Belçika ile birlikte elemelerin en az gol yiyen takımı oldu.
Ben şahsen bu kadroda forvet olsam geriye dönüp baktığımda kaçırsak bile ya yemeyecek bir kadro var derim yani sahanın içinde. Bana bir özgüven verir yani öyle bir oyuncular. Sadece genç olmaları değil, mücadele etmelidir. Bunun yanında artık tecrübe de var. Sahada böyleler. Korkmuyorlar rakipten. Şimdi İtalyan forvetini gördüğünde korkmuyor. Adam geçen hafta oynamış Cavani'ye karşı.
Şimdi lige baktığınız zaman Premier Lig Türkiye Ligi'nin üzerinde. Ve Çağlar da müthiş oynuyor. Müthiş oynuyor. En son E, oynadıkları maçı, kaybettikleri maç vardı. iki bir Chelsea'ye karşı ama müthiş oynadı. Yani müthiş. Yani düşünebiliyor musunuz? Premier Lig'de dördüncü takım, dördüncü veya üçüncü takım olan Leicester City'de müthiş oynuyor ve takımın vazgeçilmezi. Yani Premier Lig'de bir takımın vazgeçilmezi olmak, üst seviyede oynayan bir takımın vazgeçilmezi olmak kolay değildir. Yani dolayısıyla birçok yönümüz benziyor ama ben onun benden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Tamam, ben kupalar kazandım ama onun e, bireysel yetenek olarak, oynadığı seviye olarak çok daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Merih dediğimiz genç Ronaldo'yla kampta, antrenmanda yani beraber olup mücadele edebiliyor idmanlarda. Hani ondan çok şey öğreniyor.
Şimdi bugün itibariyle Çağlar kupa aldı, F A Cup. Merih kupa aldı. Çok belki oynamadı. Ozan Liverpool'a transfer oldu. Önemli maçlarda oynadı. Ee, Kaan da sonuçta stoper olarak oynadığında görevini yaptı. Çok doğru bir şey söyledim. Biz herkese gol atıyorduk ama gol yiyorduk. Ama bu kadro gol yememe ihtimalini daha çok vaat ediyor mu? Ediyor.
Türkiye Euro iki bin yirmiye İtalya, İsviçre ve Galler'in bulunduğu A grubunda başlayacak.
Yola bakınca neden olmasın diyor insan. Ben gruptan çıkacağımızı düşünüyorum. İlk maçla birlikte havaya bile girebiliriz. Ee, biraz İtalyan futbol kültürü bende şöyle bir ön yargı oluşturdu. Yani İtalyanlar önce bir gol yememeyi düşünecek. O gol yememe, mol yememe derken biz de orada İtalyanlara özel, o maça özel bir şey yaparsak, yani böyle bir sıfır sıfıra falan bağlar mıyız? Olur ya öyle açılış maçlarında bir, o bir puan bizim için çok önemli.
Ve ben hep söylüyorum, bizim turnuvalarda turnuvaya katılmak bir başarı değil. Turnuvada derece elde etmek başarı. Bu final oynamak, şampiyon olmak. Ben, ben çok, benim çok umudum var. Acayip umudum var. Yani bunu geçen seneden beri, iki seneden beri söylüyorum. Umudum var. Yani bu takım şampiyon olur diye düşünüyorum.
Pandemi nedeniyle finallerin bir yıl ertelenmesi Türkiye için avantaj oldu. Sakatlığı nedeniyle turnuvayı kaçıracak olan oyuncularımız iyileşti. Yurt dışında forma giyen oyuncularımızın bu sezon yükselen performansları da Şenol Güneş'in elini güçlendirdi. Kalede seçenek çok. Elemelerde kaleyi koruyan Mert Günok pek formda olmasa da Altay ve Uğurcan çok önemli. Dünya yıldızlarından oluşan defans hattımız en güvenli bölge. Merih Demiral, Çağlar Söyüncü, Ozan Kabak ve Kaan Ayhan dörtlüsü Şenol Güneş'in listesinin ilk sıralarında. Orta sahadaki bol alternatif turnuva öncesi seçim yapmayı zorlaştırabilir. Hakan Çalhanoğlu yeri garanti olan ilk isim. Cengiz ve Ozan'ın dışında formda olan Taylan Antalyalı geniş kadroda olması bekleniyor.
En az alternatif olan bölgemiz hücum. Lille'de çok iyi sezon geçiren Yusuf Yazıcı ve Burak Yılmaz ikilisi en öndeki adaylar.
Çok isteyen bir oyuncu grubu var. İyi konsantre olan, saha içerisinde çok kolay gol bulan. Bazen hücum etmeden gol bile buluyoruz. Bu biraz Burak Yılmaz etkisi. Biraz Yusuf Yazıcı'nın Avrupa Kupalarında başarılı olup Hakan Çalhanoğlu'nun sözleşmesi biterken form durumunu arttırıp geçirdiği sezonlar üzerinden okunabilir. Kolay gol buluyoruz. Bazen üç kere gidiyoruz, iki gol buluyoruz. İnşallah bunu turnuvada yansıtırız. Çünkü turnuvada bulduğun pozisyon altın gibi.
Beşiktaş'tan kiralık gelen Cenk Tosun ise maalesef sezonu kapattı. İyi bir jenerasyon yakalayan A millilerimiz Euro iki bin yirmide performansı en çok merak edilen ekiplerin başında geliyor.